Sal bana, sal sal.
Moruk yaşım ilerliyor, sıkılıyor canım buna. Çabalıyor birileri, baktığımda aynı hayat. Sana bir şey diyeyim mi, o iş yalan, her defada başladığın yerdesin bak. En sonunda kalk, toplan git ortamdan son vermek için. Çözüm gibi durur ama çok yanacak için. Maalesef gibi de temiz değil sicil, bana pasladığın o işi ben yapamazdım içip. Paspal terimini sound için kullanırken, birçok yasa dışı işi parçalarda anlatırken. Saçım siyah, kaşım siyah, kirli sakal, deri ceket, düşünsene talk show'da olmaz işte. Sokak ağzı bir PR'le alternatif bir müzikte aykırı bir profilken. Öyle takılırken karnımdaki 54 dikişte fazla. Üniversite kampüsünde sivil polis saptıyorken olmaz işte. Gözün kara ise başın beladadır, yine saçım beyazlayacak gençken. Olmaz işte, istediğin kadar çaba sarf et, yoksa temel birkaç çıkmayacaksın üste. Olmaz işte, gene düşeceksin yere, sabah gece kafan güzel uçuyorken gökte. Olmaz işte, siyah beyaz görüyorken hiçbir renk hayatına katamayacak görkem. Olmaz işte, erteleyeceksin her şeyi. İzmir gibi yerde yaşıyorsan bir de neyse bir boş ver iki siktir et üç. Lüsünü dolacaksın dile yok, yapacaksın ile zor gelir ise çabalamak. O da marifet tabi, anca zekiysen 46 raporu da kurtuluştur deliysen. Ama geri vites birçoğunuz bu konuda sandığından doluyum, çıkar peşinde seni seven. Sürekli tartışıyoruz kordonda indigoyla, iki tuborg biraz çerez, iki efes ekstrayla. İki proya kapışıp iki sokak gezip sonra gözlem yaptık diyenler rapçi oldu başınıza. Neyse tespih salla, çok sıkıldım hayatımda, istemiyorum artık olay. Sahneden çok mahkemeye çıktığımdan aslında müzik işi aksadı, ulaşmadı maksadına. Olmaz işte, gözün kara ise başın beladadır, yine saçım beyazlayacak gençken. Olmaz işte, istediğin kadar çaba sarf et, yoksa temel birkaç çıkmayacaksın üste. Olmaz işte, yine düşeceksin yere, sabah gece kafan güzel uçuyorken gökte. Olmaz işte, siyah.